Direkt konuya giriyorum arkadaşlar. Hani bir söz vardır derler bize. Köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı ve bana böyle mesajlar da atıyorlar dalga geçerek. Onları kale almıyorum. Oradaki şerefsizlere de şunu diyorum. En azından köpekler kemik için, nimet için dua ediyor. İnsanların duası kabul olsaydı gökten size zümrüt yağardı. Siz nimet bile istemeye akıl edemeyecek varlıklarsınız. Aç gözlü varlıklar. Sizin gibiler. Bir. İkincisi, şuradan yemin olsun, billah olsun, en lüks şeyleri yaşatmasak bu canlara, ben var ya, yani bu ye, sözümü yemiş yutmuş olurum. Bunun için her şeyi yapacağım. Her imkanımı, kitapsa kitap, oysa o, nasıl olsa bizim yasal vergimiz var artık arkadaşlar. Ne gerekiyorsa her şeyi yapacağım. En lüks şeyi yaşatacağım. Böyle bakacaksınız. Hiçbir şey layık görmüyorsunuz ya bu canlara. Dükkan mı açılırmış, ev mi tutulurmuş, karı kafayı mı yemiş? Zavallı olan hayvanlar değil. Evet, burada zavallı şekilde yaşatıyorsunuz bu hayvanları. Hiçbir şey, çöpü bile, çöplüğü bile artık layık görmüyorsunuz. Ama zavallı olan hayvanlar değil, bunu bilin. İnsanlardır. Neden insanlardır? Çünkü bizler onlardan şefaatçi olmayacağız. Onlar bizden şefaatçi olacaklar. Allah'a inanıyorsanız, peygambere inanıyorsanız, öteki aleme inanıyorsanız, cennete cehenneme inanıyorsanız buna da inanacaksınız. Ne diyor Rabbim? Size şefaatçi olacak bunlardır diyor. O yüzden zavallı olan sizin gibi insanlar, bu canlara eziyet eden insanlar, bizim beslememize karışan insanlar, bizi hor gören insanlar, bu canları hor gören insanlar, bize deli gözüyle bakan insanlar ki hiç önemli değil. Sizin bize ne gözle baktığınız tırt yani. Hiç önemli değil. Sizin gözünüz, kalbiniz ne ki biz sizi insan yerine koyacağız ya. Sizi varlık yerine bile koymuyoruz, biliyor musunuz? Çünkü sizi varlık yerine koymayan Rabbimiz var. Size merhamet vermiş, vicdan vermiş ve siz onu kullanamıyorsunuz. Bütün duyguyu vermiş Rabbim. Acıyı niye vermiş, acı hissini? Bunu hissedin, empati kurun, başkasına da o şekilde davranın. Bunu niye veriyor bu hissi bize? Bu duyguyu niye veriyor? Bu merhameti niye veriyor? Bu üzüntüyü niye veriyor? Hiç düşünüyor musunuz? Niye bu duyguları biz taşıyoruz? Düşünüyor musunuz? Siz bunları kullanmadığınız için siz kendi halinize yanın. Tamam mı? Gelen mesajları hiç dikkate almıyorum. Buradan şerefsizlere de diyorum, iyi dinleyin. İyi dinleyin. Siz kendi halinize ağlayın. Ha biz ağlar mıyız? Ağlamaz mıyız? Orası Rabbimin merhametine kalmış, Rabbime kalmış. Asla ve asla biz olduk demeyiz. Hayvanlara eziyet edenler asla ve asla cennet kapısından geçmeyecek. Sırat köprüsünden geçemeyecek. Ha inanıyorsanız tabii, inancınız, hani inanıyorsunuz ya. Diyorsunuz ya Müslümanız. Anlatabiliyor muyum?